Merhaba sevgili dostlarım. Bugün yılbaşı çiçeği ve yılbaşı kaktüsü de denilen bu güzel bitkimizle ben bugün nacizane fikirlerimle size bilgi amaçlı bu videoyu çektim arkadaşlar. Arkadaşlar, tropik ormanlarda büyüyen, yağmur ormanlarında yetişen, şöyle güneşi hiç sevmeyen, arkadaşlar, durmadan ağaç diplerinde büyüyen ve yarı gölge olarak büyüyen bir bitkimizdir. Güneşi hiç sevmez. Sulaması olarak da yağmur suyu alsa onun için çok güzel olur. Olmasa da dinlenmiş su vermemiz çok güzel olur. Ekstra arkadaşlar, bunu da ben size söyleyeyim. Kesinlikle kış aylarında musluk suyuyla kesinlikle sulamayın. Soğuk su olur. Şoka uğrar bitkimiz, hiç gelişemez. Ekstra bunu da söyleyeyim. İçeride yani odamızda, evimizde, salonumuzda kesinlikle sıcak veya nem olmayan bir şekilde büyütemeyiz. Öyle bir şekilde büyüttüğümüz zaman kesinlikle çiçeğimiz gelişemez arkadaşlar. Ve Kasım ayına girdik. Farkındaysanız tomurcuklar oldu sevgili dostlarım. Fazla su vermeyeceğiz arkadaşlar. Eksilere düştüğü zaman fazla soğuğu sevmeyen, soğukta ölen bir bitkimizdir sevgili dostlarım. Şu şekilde bir de arkadaşlar variegate bir bitkimiz bu. İkisi de farkındaysanız yaprak dokularından da belli. Normal düz değil arkadaşlar. Her iki bitkim de alacalı diyorlar birçok arkadaşım. Bazı arkadaşlarım da variegata olarak adlandırıyor. Çok özel bir tür arkadaşlar. Ve bugün ben onların saksı değişimini yapacağım. Arkadaşlar fazla sık bir toprağı sevmezler. Drenajı yüksek bir toprak olmasını severler. Şu an benim toprağım kokopit az, torf, dere kumu arkadaşlar. Perlit var içinde. Yani toprağım istediği bir şekilde hazırladım arkadaşlar saksılarımı. Şimdilik ben onların da toprak değişimini yapacağım sevgili dostlarım. İnşallah bir işe yarar arkadaşlar. Ve arkadaşlar şu Şu bakar mısınız arkadaşlar? Şu dal ayrı farklı bir renk. Şu dalı ayrı bir renk ve şu ayrı bir renk arkadaşlar. Hepsinden bir renk olarak dikilmiş sevgili dostlarım. Ben bir tabak getireyim toprak için sevgili dostlar. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şu şekilde yavaş yavaş toprağını yumuşatalım. Şu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar kışın fazla sulamayı sevmeyen bir bitkimizdir. Güneşten asla hoşlanmaz. Ama kışın güneşe rahatlıkla bırakabiliriz sevgili dostlarım. Kışın güneşi çok sever, yazın hiç sevmez arkadaşlar. Bunu da diyeyim size. Ve kesinlikle dinlenmiş su. Fazla hırpalamayacağım arkadaşlar. Toprağı çok güzel zaten. Şu şekilde yerleştireyim arkadaşlar. Şöyle. Fazla kışın fazla sulamaya gerek yok sevgili dostlarım. Şu şekilde bakar mısınız arkadaşlar? Bir de variegata arkadaşlar. Çok güzel ve çok muhteşem bir tür. Bu da arkadaşlar tomurcukta şu şekilde. Tomurcuk arkadaşlar ev ortamını fazla sevmez. Bazıları mesela bazı arkadaşlarım öyle bir sorunları da var. Niye benim bitkim çiçeklenmiyor, tomurcuklanmıyor arkadaşlar. Arkadaşlar çiçeğimizi dışarıda elimizden gelinceye kadar bekletmeliyiz. Ev ortamında çiçek döker arkadaşlar. Ekstra fazla sulamadan da hem bitkimizi kaybedebiliriz, hem çiçek dökümü de olabilir. Çiçek olmaz arkadaşlar, tomurcukları dökülebilir. O şekilde elimizden gelinceye kadar sulamasına dikkat etmeliyiz. Ve hele işte Aralık ayı tomurcuk zamanı arkadaşlar. Onların tomurcuk zamanı geliyor, çiçek zamanı geliyor. Ona da sulamasına dikkat etmeliyiz sevgili dostlarım. Şu şekilde arkadaşlar. Evet. Şöyle dikimini de gerçekleştirdim arkadaşlar. Biraz sonra ben sulamasını yapacağım. Arkadaşlar fazla sulama yapmayacağım. Çünkü Kasım ayındayız. Kasım ayı hani artık havaların soğuduğu, tüm bitkilerimizin de suyu sevmediği aylara geldik arkadaşlar. Çünkü havalar soğuyor. Fazla bitkilerimizin de suya ihtiyacı yok sevgili dostlarım. O şekilde bizim şu an yılbaşı çiçeğimizin de suya ihtiyacı yok.
Normal su arkadaşlar. Normal su elimizden gelinceye kadar soğuklar başladıktan sonra kesinlikle fazla soğukta bırakmayacağız sevgili dostlarım. Kapalı balkonları olan kapalı balkonlarda da bakabilir. O çok iyi olur hatta onlar için. Tabii ki açık alan daha güzel olur da. Ama hani fazla soğukların başladığı anlarda kapalı balkonlar onlar için çok çok iyi olacaktır sevgili dostlarım. Şöyle çiçekler açtı maşallah. Bu çiçeğim variegatadır arkadaşlar. Alacalı diyorlar birçok arkadaşım ekstra. Ve hepimiz yılbaşı çiçeğini çok seviyoruz. Tabii ki ben de çok çok seviyorum. Ve bu çiçeğim gerçekten de çok çok güzel ve çok çok sevdiğim bir çiçek. Tabii ki hassasiyet isteyen de bir bitkimiz. Hani yetiştiren arkadaşlarım çok iyi biliyor arkadaşlar. Ve her zaman size yağmur suyuyla suladığımız zaman çok çok iyi. Yağmur suyu yoksa dinlendirilmiş ılık su vermemiz daha da iyi olacak arkadaşlar. Kesinlikle kışın soğuk musluk suyuyla vermeyeceğiz. Şok oluyor arkadaşlar ve bitkimiz kesinlikle büyümüyor. O hani iyiden çok bu sefer zarar veriyoruz o bitkimize. O yüzden arkadaşlar gerek yok. Şu şekilde arkadaşlar. Gerçekten çok çok güzel açılmış. Elimden gelinceye kadar hani bilgim neyse onu da size aktarmaya çalıştım sevgili dostlarım. Şimdilik bu bitkilerimi de bir çekeyim. Şu şekilde sevgili dostlarım. Çok çok güzelleştiler maşallah. Bakar mısınız? Her yerinden bebek vermeye başladılar. Şu şekilde. Gerçekten bunu da ben göstermek istedim. Hani geldim böyle bebeklerini gördüğüm zaman ben çok mutlu oluyorum sevgili dostlarım. Her yerinden bebek vermeye başladı bitkilerim. Çünkü havalar soğudu. Burada ben Aydın'da yaşıyorum arkadaşlar. Nem oranı burada yani yüksek biraz. Tabii ki bitkilerimiz, birçok bitkimiz nem oranını seviyor, birçok bitkimiz sevmiyor sevgili dostlarım. Ama şöyle şu güzelliklerimi ben size göstereyim sevgili dostlarım. Videonun en son kısmına birkaç dakika ayırdım onlara. Çünkü gerçekten çok güzel ve çok sevdiğim bitki. Tabii ki hepsini seviyorum da. Ama şu an masamda bu bulundukları için ben şu şekilde size göstereyim. Umarım memnun olmuşsunuzdur sevgili dostlarım. Görüntülenme yapın sevgili dostlarım. Beğeni, yorum, abone olmayı unutmayın. Ben burada daha sayfam yeni. Şu şekilde arkadaşlar.
Yeni ve desteğinizi bekliyorum sevgili dostlarım ve bana yeni abone olan arkadaşlarıma, dostlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Buradan ayrıyeten çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın sevgili dostlarım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.